Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz tanımayanlar için? Biraz kendinizi anlatır mısınız?
Tabii ki ismim Tolgahan Demir. Antalya Kuaförler Manikürcü Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanıyım. Yaklaşık 6. yılımdayım. 2014'te başkanlığa seçildim. 6 yıldır da görevdeyim. Bunun öncesinde süreçte yaklaşık 91'de 92'de Antalya'nın Sempi Kavşağı'nda Erdoğan Benli'nin yanında meslek hayatıma başladım. İlkokula giderken yazları. Yaklaşık 2004 yılında da kendi iş yerimi açtım. Bu süreçten sonra 2013'e kadar yine mesleğimi icra etmeye devam ettim. Bu süreçte 2014'te meslektaşlarımızın talebi üzerine de oda başkanlığına aday oldum. 2014'te meslektaşlarımın teveccühüyle göreve geldik. Yaklaşık 6 yıldır da meslektaşlarımızla beraber iç içe onların dertlerine derman olmaya çalışıyoruz.
Peki oda olarak yaptığınız çalışmalardan bahseder misiniz biraz?
Tabii 2014'ten bugüne gelen süreçte birincisi yaklaşık 126 mahallemizde esnafımızla birebir toplantılar gerçekleştirdik. Bu toplantılarda esnafımızın öncelikle sorunları, problemlerini, onların bir analizini yaptık. Ve bizim tabii ki seçim sürecinde de vermiş olduğumuz taahhütler vardı. Bunlardan bir tanesi hizmet binasıydı. Yaklaşık 5 katlı bir hizmet binamız var. Belki Türkiye'de ilk defa böyle bir şey yapıldı. Kısa dönemde 3 yıl gibi bir süreçte benim dönemimde ve yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte Antalya'da değil Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. Şu anda halihazırda 5 katlı bir hizmet binası aldık. Bu da Antalya'mıza ve camiamıza bir kez daha sizlerin aracılığıyla hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. 2022'de de borcu bitecek. Bunun dışında muhakkak eğitimler benim için olmazsa olmazımız. Çünkü her geçen gün yenilikler var. Bu yenilikleri takip etme noktasında her yıl kışın muhakkak eğitimler düzenleriz. Yaklaşık 20'ye yakın eğitim düzenliyoruz her yıl. Ücretsiz bunları düzenliyoruz. Bunun dışında muhakkak sosyal aktivitelerimiz var. Futbol turnuvası düzenliyoruz muhakkak. Üyelerimiz birbiriyle kaynasın diye. Bunun dışında muhakkak kültür gezileri düzenliyoruz. Esnafımız en azından görmediği yerleri, işte Karadeniz turuna götürmüştük, Karadeniz'e götürdük. Bunun için Doğu turunu sağlamıştık. Aslında bu sene korona olmamış olsaydı bu sene de Ege turu yapacaktık ama inşallah seneye artık bunu yapacağız. Bunun dışında tabii dergilerimiz çıkıyor. Bu dergilerimizi yine yenilikleri takip etmesi noktasında esnafımıza yapıyoruz. Yine oda olarak genel anlamda baktığımız zaman 7/24 hizmet veriyoruz. Özellikle oda başkanı olarak devamlı esnafımızla iç içe olduğumuz için her türlü sorununda, probleminde devamlı yanında oluyoruz. Buna benzer tabii yine yaptığımız bir sürü bir çalışma var.
Covid-19 pandemisi nedeniyle bir süre ara verildi kuaför salonları, güzellik salonları. Şimdi tekrar açıldı. Bu süreçte siz nasıl önlemler aldınız?
Tabii ansızın aslında yakalandığımız bir süreçti. Ülkemizin de gerekse Antalya'mızın da ciddi anlamda gerçekten hiç beklenmedik bir aslında yakalandığımız bir süreç. Tabii yakalanmamıza rağmen süreci iyi takip ettik. Esnafımızla birebir takip halindeydik. Tabii 21 Mart'ta işletmelerimiz kapatıldı. Tabii bu kapatıldıktan sonra esnafın belirsizliği, bizim de yine öngörümüz bir belirsizlik, yani ne zaman açılacağız noktasında. Tabii bekleme aşamasındayken baktık ki öngörümüz de bu iş uzayacak. Hemen bununla ilgili taleplerde bulunduk. Yani esnafın bir an önce desteklenmesi gerektiğini düşünerek öncelikle işletmelerin kiralarının devlet tarafından karşılanması, SSK'ların, Bağkurların, personellerin maaşlarının devlet tarafından karşılanması, en azından esnafa bir ötelemenin gelmesini, yani çünkü esnafın bir borcu var. Normal hayatları devam ederken bir anda pandemi dönemi girince işin içine tabii bütün borçlar olduğu gibi durdu. Bu süreçte tabii bizler en azından esnafımız adına yaklaşık bir 6 ay borçlarının tamamıyla ötelenmesi, aynı anda da geçimini sağlayabilmeleri için tabii bir nakdi yardımın sağlanmasını talep ettik. Tabii bunlar oluştu mu, gerçekleşti mi? Maalesef gerçekleşmedi. Yine baktığımız zaman neler gerçekleşti? Sicil affı geldi. Sicil affının dışında işte kredi, yani yine aslında esnaf kendi tabii göbeğini kendisi kesti bu anlamda. Ne gibi? Bir 25 milyar kadar bir kredi verildi. Esnafımız bundan faydalandı ama tabii yaklaşık bir 6 ay ötelemeli, işte kredi kartıyla 3 ay bir ötelemeleriyle tabii ki esnaf yine sonuç itibariyle bu parayı faiziyle ödeyecek. Tabii ki gönül isterdi ki aslında bunun hibe edilmesi. Çünkü öbür ülkelerde de duyuyoruz. Arkadaşlarımız var, onlar da bizlere söylüyorlar. İşte şu kadar hibe para edildi. Keşke gönül isterdi ki bizim esnafımızda en azından böyle bir hibelerin gelmesi. Tabii bu pandemi sürecinde esnaf gerçekten çok zor bir süreci atlattı. Her zaman aslında ülkesinin arkasında duran esnaf bu sürecin altından zor belada olsa bir şekilde kalkacak. Bugün bakılan sonuca gördüğümüz zaman aslında geçimini sağlayamayan esnaf 11 Mayıs itibariyle açıldı. Ama açılana kadar gerçekten evine belki buzdolabının fotoğrafını çekip başkanım evime alacak hiçbir şeyim yok dediği süreçte biz gerek Muratpaşa Belediye Başkanımıza buradan teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böceğe teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten sektörümüze ciddi anlamda katkı sağladılar. En azından gıda desteği sağladı. Biz oda olarak zaten gıda desteği sağladık. En azından yetişebildiğimiz yere kadar esnafımıza, biz kendi esnafımıza bir gıda yardım sağladık. Bazı esnaflarımıza nakdi yardım yaptık, yaptırdık yine.
Tabii bu süreci 11 Mayıs'a kadar idare ettik. 11 Mayıs'tan sonraki açılış sürecinden sonra tabii hala sıkıntılar devam ediyor. Ne gibi sıkıntılar var? 11'inde evet açıldık, doğru. Ama halk hala bir tedirginlik var. Aslında halkın tedirgin olmasına gerek yok. Kuaförün, berberin, güzellik salonunun normal koşullarda dikkat etmesi gereken neler var? Bugün zaten kuaföre gittiğiniz zaman bir müşteriye havlu kullanıldığı zaman zaten ikinci müşteriye kullanılmıyor. Böyle bir şey söz konusu değil. Direkt hemen anında her salonun içerisinde muhakkak neler var? Çamaşır makinesi var, kurutma makineleri var yani. Bizde bence değişen tek bir şey oldu. Bir dezenfektan girdi işin içine, bir de aslında maske girdi. Tabii yine buna baktığımız zaman bunlar var ise aslında halkımızın çok rahat bir şekilde gitmesi. Eğer esnaf uymuyorsa, maskesini takmıyorsa veya işte dezenfektanı kullanmıyorsa bizi de gönül rahatlığıyla arayabilir odamızı. 0242 243 77 36, 0541 243 77 36 telefon hatlarımızdan bize ulaşabilir veya direkt 155'i de arayabilir. Hangisini istiyorsa. O zaman biz gerekli uyarıları hemen anında yapıyoruz. Ama bizim esnafımız zaten hazır. Güzellik salonlarımız normal koşullarda zaten maskeli çalışıyorlar. Onlarda da değişen tek bir şey oldu aslında. Dezenfektan. Onun için halkımızın artık korkmaması gerekiyor. Daha da bu süreçten sonra daha da bir an önce normalleşmeye geçmemiz lazım. Bizler gerekli önlemleri aldığımız takdirde herhangi bir sorun, problem olmayacaktır. Yine 11'inden sonra açıldığımız süreçte yine başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böceğe, Muratpaşa Belediye Başkanımız Ümit Uysal'a, Kepez Belediye Başkanımız Hakan Tütüncü'ye de teşekkür ediyorum. Çünkü salonların özellikle dezenfektan edilmesi için ciddi katkı sundular. Bir kez daha sizlerin huzurunda kendilerine teşekkür ediyorum. Yine 11 Mayıs'tan sonra açıldık ama güzellik uzmanlarımızın, kuaförlerin bakın bugün kalıcı makyaj yapamıyorlar. Cilt bakımı yapamıyorlar. Makyaj yapamıyorlar. Neden? Bakmak lazım. Yani. Neden? Ya da buna kim karar veriyor? Şimdi kaş alınabiliyor. Saç kesilebiliyor.
Evet.
Boya yapılabiliyor.
Aynı şekilde temas var.
Ya bakın 6331 sayılı İş Sağlığı İş Güvenliği kuralları gereği aslında biz zaten tehlikeli sınıftayız. Biz zaten bunlara dikkat ediyoruz. Müşteriye yani Allah göstermesin bir hepatit B de olabilir. Yani illa koronavirüs değil ki. Hepatit B de sonuçta ölümcül. Bugün ona baktığınız zaman biz tehlikeli sınıftaysak ve devletimiz bizi tehlikeli sınıfa aldıysa biz zaten normal koşullarda önlemlerimizi alıyoruz. Bizim bir an önce kalıcı makyajında, normal makyajında ve cilt bakımının ve saat sınırlamalarının artık kaldırılması gerekiyor pandemide.
Çünkü gerçekten bizim salonlarımız dezenfektan edilmiş durumda. Her gün, her gün berber, kuaför, güzellik salonları, kuaför salonları muhakkak işletmesine geldiği an yapacağı tek bir şey var. Temizlik. Çünkü kadına hitap ediyoruz. Kadın iş yerine geldiği zaman o kuaförün temizlememe ihtimali yok. Yani bugün benim canım istemiyor. Yok öyle bir şey. Muhakkak temizleyecek orayı. Bunun için gerek yetkililerimizin bu konuda bu 3-4 maddemizin bizim tamamıyla artık bundan sonraki süreçte kaldırılması, %100 bir şekilde artık normalleşmeye geçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Halkımızın da bir an önce artık o korkmadan çok sevdikleri kuaförlere, çok sevdikleri güzellik salonlarına gidip hizmet almalarını bekliyoruz.
Korkmadan.
Esnafımız da bekliyor şu anda. Hiç korkmalarına gerek yok. Gönül rahatlığıyla gelebilirler.
Peki bu süreçte elbette çok etkilendiniz her sektör gibi. Salonlarını kapatanlar oldu mu?
Tabii bu süreci hep birlikte yaşayacağız. Bu süreç içerisinde tabii ki kapanan salonlarımız oldu. Az sayıda, çünkü o da bu süreçte kapalı değildi. Hizmet vermeye mesaimiz bizim devam etti. Çünkü salonlar açıyor mu açmıyor mu bunların denetlemelerini yaptık devamlı. Her gün salon denetlemelerine çıkıyorduk. Kapalı mı kapalı değil mi, açan var mı yok mu diye bunları da denetliyorduk. Hala şu anda da denetlemeye devam ediyoruz. Bugün sürece baktığımız zaman aşağı yukarı 10-15 tane salon zaten kapattı. Bundan sonraki Eylül-Ekim gibi daha net göreceğiz. Çünkü esnaf bir umutla bekliyor şu anda normalleşmeyi. Eğer gerçekten Antalya halkı esnafına sahip çıkarsa zannetmiyorum problem olacağını. Ama hayır ben gidemem demeye devam ederse o zaman kapanan salonlar çok fazla olacaktır.
Peki pandemi öncesi ve sonrası yapılan işlemlerde fiyat farkı oldu mu?
Ufak da olsa muhakkak oldu. Belki %10 civarlarında, %20 civarlarında fark etti. Biliyorsunuz kurların üst seviyelere çıkması, kurların dışında fabrikaların özellikle bizim aldığımız malzemelerin yükselişi. Yani adamın elinde stoklu mal varsa çok enteresan bir şey size, çünkü zorunluluk geldi, maddeler geldi. İşte kullanat kullanmak zorundayız şu anda. Kimi salonumuz zaten fiyatlarında belki oynama yapmadı. Neden? Zaten onları kullanıyordu. Ama yeni kullanacak salonlar muhakkak oradaki masrafını muhakkak müşteriye hepsini olmasa da yarı kısmını, en azından kendinden yarı kısmını da müşteriye yansıtarak muhakkak fiyatlarda ufak da olsa bir değişiklik yaptılar tabii.
Biraz da sektörün sıkıntılarından bahsedelim.
Evet, benim güzel bir sözüm var. Davulun sesi da kulağa hoş geliyor. Kuaförlüğe baktığınız zaman Deniyor ki ya başkanım çok güzel bir mesleğiniz var, sorununuz yok, probleminiz yok. Siz de çok güzel bir konuya değindiniz. Aslında gerçekten dışarıdan bakıldığı zaman evet çok güzel bir mesleğimiz var. Ama sorunlarımız maalesef her geçen gün çığ gibi büyümeye devam ediyor. Bakın bir çarpık düzen var. Herkes istediği gibi bir kere salon açabiliyor. Ve dip dibe her geçen gün sayı artıyor. Buna artık devletimizin dur demesi lazım. Yeter. Sadece benim mesleğim için değil. Genel anlamda esnaf için. Yani bir kuaför için, güzellik salonu için, berber için artık dur demesi gerekiyor. Ne yapılması lazım? Atıyorum, örnek veriyorum. Eğer bir mahallenin nüfusu 10.000 ise, 10.000'de 5.000 kadın yaşıyorsa ki bunu beraber yani odalar, belediyeler, valiliğimiz başta olmak üzere tabii ki ve gerekli kamu ve kurumlarla birlikte ortaklaşa işbirliği yaparak bir komisyon kurularak örnek verdiğim gibi bir Yeşilbahçe Mahallesi'nde nüfus eğer 10.000 ise ve 10.000'de 5.000 kadın yaşıyorsa buraya 5 tane kuaför salonu vermesi lazım. 90 tane değil. Bakıyorsunuz küçücük bir mahalle 15 tane kuaför var. Hangisi para kazanacak? Zaten bir bakıyorsunuz ya 6 ay sonra, 8 ay sonra, bir sene sonra kendi belki cebinden karşılıyor. Bir bakıyorsunuz kapatıyor. Özellikle artık bir sınırlandırılma gelmesi lazım. Bu kuaförümüz için de, güzellik salonumuz için de, berberimiz için de geçerli bir şey. Yine ustalık. Neden ustalık belgeleri vardır? Neden ustalık belgeleri alınır? Ustalık belgeleri işin ehli olduğunu ispatlar. Ustalık belgesi yoksa işin ehli olmadığını gösterir. O zaman ne olması lazım? Ustalık belgesi salon açılmasının önünü kesmemiz lazım. Kapatmamız lazım. Kişi 6 ay gidecek. Ben milli eğitime bağlı yerden eğitim aldım. Tamam almış olabilirsin. O verdiği belgeyle iş yeri açılır mı? Mümkün değil. Akıla mantığa aykırı. Bu işin ehli yerler, odalar ve çıraklık eğitim merkezleridir. Çıraklık eğitim merkezine gittiğimiz zaman gerek odadan komisyon üyesi atılır. Oradaki öğretmenlerimiz vardır. Onlarla birlikte kuaförün usta olup olmayacağına o komisyon karar verir. Ahilikte de böyledir. Esnafın ahilik kültüründen gelir. Bunun için ustalık belgesiz artık işletmelerin açılmasına izin verilmemeli. Muhakkak ustalık belgeleri. Yine Bağkur aldı başını gitti. Bakın. İnsanlar Bağkur ödüyor, esnaf Bağkur ödüyor. Ama herhangi bir özel hastanede gitse, devlete de gitse para ödüyor.
Bunların artık düşürülmesi lazım. Yani neden Bağkur yatırıyorum? Emekliliğim için Bağkur yatırıyorum. Emekliliğim için yatırıyorsam bariz 65 yaşında nasıl olacak bir kuaför emekli? Hem tehlikeli sınıftayız ama 65 yaşında. Nasıl olacak? 65 yaşında bir kadın 65 yaşındaki bir kişiye nasıl saç kestirir? Veya gözleri sağlıklı olacak mı? Ama kanuna baktığınız zaman 6331 sayılı kanunda iş sağlığı, iş güvenliği. Yine sigortaların artık daha aşağı seviyelerde olması lazım. Bunun dışında stopajın kalkması lazım. Stopaj nedir? 3 ayda bir stopaj alınıyor. Elemanın adı altında sigortasından kaynaklı stopaj alınıyor. Ne için alınır? Ben aklına mantık erdiremem mesela. İş yeri sizin değilse, kiradaysa bunun için de stopaj ödersiniz. Yani tamam, biz KDV'mizi ödeyelim. Bunları niye ödüyoruz? O zaman KDV'yi düşürün. %8'e çekelim o zaman bunu. Yani çok kazanandan az vergi alıyoruz. Az kazanan esnafı da nasıl daha çok çökertirebiliriz anlayışı var herhalde. Bilmiyorum yani ben onu görüyorum. Yani bugün baktığım zaman esnafın, kuaför esnafının, berber esnafının, güzellik esnafının ve diğer esnafların da yani bunların kaldırılması lazım. Atıyorum işte mücevherde %1 alınıyor ama kuaförden %18 alınıyor. Bir tarafta milyon dolarlar oynuyor. Bir tarafta da gariban esnafım evine 100 lira götüreceğim diye cebelleşiyor. Yani bu 100 lirada 18 lira devlete vergi verecek. Yani bunların bence olmaması gerekiyor. Bunların artık düzeltilmesi gerekiyor. Gerçekten öbür ülkelere dikkat ettiğimiz zaman en azından dayanacağı bir şey var. Yarın işte gördük, şurada belki devletimiz de hazırlıksız ama yakalandı. 3 ay biz esnafımıza bakamadık mesela. 3 ay. 3 ay olmadı bile yani hatta. Yani 60 gün. 60 gün biz esnafımıza bakamadık mesela. Yani şapkayı çıkartmak lazım. Önümüze sormamız lazım. Yani nasıl çözümlememiz gerektiğini hepimizin el birliğiyle. Çünkü bu gemi batarsa hepimiz batacak. Birinin kurtulup birinin kaybolma şansı yok. Batarsak hep birlikte batacağız. Onun için birbirimize kenetlenip artık seni beni olmadan kenetlenerek bu sorunların altından hepimizin kalkması gerektiğini düşünüyorum. Bugün yine bakıldığı zaman bu tehlikeli de olan esnafımız için erken emeklilik olması lazım. Eğer demin de ifade ettim. %100 bir şekilde eğer biz tehlikeli sınıfa konduysak o zaman tek bir şey kalıyor. Erken emeklilik. Bu erken emekliliğin de verilmesini bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz bu sorunlara da değindiğiniz için. Hazır sizi bulmuşken biraz da saç bakımından bahsedelim. Yazın daha çok hani denize girmekten, işte güneş görmekten saçlarımız daha çok yıpranıyor. Bunun için ne tür önlemler alabiliriz? Nasıl bakımlar yapmalıyız?
Tabii pandemiden sonra insanlar tabii yavaş yavaş normalleştikçe denize girmeye başlayacaklar.
Evet, hızlı.
İşte havuzlara girilmeye başlayacak. Tabii işte ne ortaya çıkıyor? Şu çıkıyor. Kuaförümüzden haşır neşir olacağız yani. Gideceğiz o kuaför salonuna. Çünkü denizde Antalya gibi yerde yaşıyoruz. Belki günde 2 defa, 3 defa duş almak zorunda kalıyoruz. Ve saçlar hem denizin hem havuzdaki klordan kaynaklı ister istemez saçlar kurumaya sebep oluyor. O zaman kadınlarımızın şunu yapması lazım. Hangi kuaföre gidiyorsa bir an önce gidip saç bakımları yaptırması gerekiyor bununla ilgili. Ve o bakımlar yaptıkça saçtaki aslında yağ kayıplarının tekrar geri gelmesine, suni de olsa geri gelmesine sebebiyet verecektir. Bu vesileyle en azından saçın o yıpranma durumunu ortadan kaldırmış olacağız.
Çok sık yıkamak zorundayız yazın işte terlemekten. Bu da çok zarar veriyor saça, değil mi?
Tabii ki zarar veriyor. Bunun için biz diyoruz ki evde marketten gidip şampuan almayın. Gerçekten profesyonel ürünler kullanın. Yani örnek vermek gerekirse işte kıyafetler yıkanırken ne oluyor? Konsantre kullanıyor. Aslında kuaför salonlarında verilmiş olan şampuanlar, maskeler, kremler zaten konsantre. Yani fındık kabuğu kadar aldığınız zaman aslında yeterli geliyor. Sadece bir alışkanlık var mesela ile böyle avucun içi dolacak lap lap diye.
Evet.
Aslında gerek yok. Yani fındık kabuğu kadar aldığımız zaman, avucumuzun içerisine yedirdiğimiz zaman, saçlarımızı sürmeye başladığımız zaman, öne doğru çektiğimiz zaman dipleri yedirmemize gerek yok. Dipten gelen saç zaten sağlıklı. Aslında yaklaşık 7-8 santimden 10 santimden sonrası, çünkü ışığı görüyor, güneşi görüyor, yıpranmalar daha çok fazla.
Hı hı.
Onun için ne yapmak lazım? Muhakkak daha çok ağırlıklı uçlara yoğunlaşmak lazım. Bunun için de ne gerekli? Muhakkak aldığınız şampuanı, kremi, maskeyi profesyonel olan kuaförlerinizin satış yaptığı ürünleri. Çünkü şöyle düşünün. Bir tarafta marketin sattığı şampuanla mümkün değil kuaförün sattığı şampuanın aynı olmama ihtimali yok. İkisini de denesinler, yıkasınlar. İkisinin maskesiyle de denesinler. İkisinin kremiyle de denesinler. Biz bunları kullanacağız. Ama 3 ay kullanacağız, ama 6 ay kullanacağız. Ama kullanacağız. Biriyle 3 ay kullanıp bir deneyelim. Bir de 3 ay profesyonel alalım. 10 lira daha 20 lira daha fazla verelim. Bir de o ürünü kullanalım. Hangisi sağlıklı ve hangisi bize fayda sağlıyor? Aslında kendimiz. Ama ne yapıyoruz? Bazen aman ya 10 lira daha fazla vermeye gerek yok veya 20 lira daha fazla vermeye gerek yok. Düşünüyoruz, almıyoruz. Ondan sonra yıprandığı zaman saçlarım yandı. Yanmadı. Yıprattınız.
Bunun için <laughs> muhakkak kuaförlerimizden almak gerekiyor.
Öyle. <laughs>
Güzellik salonlarımızdan kullandığımız ürünleri kesinlikle bilir kişiden almak lazım.
Peki keratin bakımı ne sıklıkla yaptırılmalı?
Keratin biliyorsunuz tırnaktan veya işte hayvanların yine tırnağından elde edilen bir madde keratin. Saçın da ana yapısında vardır keratin. Yani bir kemik şeklidir. Bir kolon görevi görür keratin. Tabi bu keratine baktığımız zaman kişiden kişiye değişkenlik göstererek 3 ayla 6 ay arasında değişebilir maksimum. Kimisinde mesela gerçekten ciddi anlamda saç çok deformasyon görmüştür. Bu 15 günde de bir isteyebilir. Ayda bir defa isteyebilir. Ama sağlıklı. Ama ben bununla alakalı işte ben kesinlikle daha da dış etkenlerden korumak için keratin yapmak istiyorum diyen kişi 3 ay ile 6 ay arasında yaptırabilir. Ama hayır benim saçlarım yıpranık, devamlı da boya yaptırıyorum diyen ayda bir defa rahatlıkla yaptırabilir. Gönül rahatlığıyla.
Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Son olarak söylemek istediğiniz şeyler var mı?
Ben teşekkür ediyorum öncelikle beni ağırladığınız için. Antalya'daki bütün kadınlarımıza gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilirim. Onların da gönül rahatlığıyla muhakkak ama muhakkak gittikleri güzellik salonlarını, kuaför salonlarını yalnız bırakmasınlar. Esnaflarına sahip çıksınlar. Onlar sizleri bekliyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Teşekkürler.